Merhabalar, bugünkü sorumuz şu. 1 artı tanjant x çarpı 1 artı tanjant 45 eksi x ifadesinin sonucunu bulmaya çalışalım. Soruda tanjant 45 eksi x diyor. O halde ben 45 eksi x'e y diyerek bir değişken değiştirme yapayım. Yani 45 eksi x eşittir y. O halde x artı y'nin 45 olduğunu bildim. Peki bize ne soruluyor? Ona bakalım. 1 artı tanjant x çarpı 1 artı tanjant y soruluyor. Bunu dağıtıyorum. 1 artı tanjant x artı tanjant y artı tanjant x çarpı tanjant y'nin bize kaç olduğu soruluyor. Şimdi benim aklıma tabii ki şu geldi. Bize x artı y'yi 45 verdiği için ben her iki tarafın tanjantını alarak başlayayım. Yani tanjant x artı y eşittir tanjant 45 olduğunu bilip bunun sonucuna 1 yazalım. Hemen sol taraftaki ifadeyi toplam formülünü açıyorum. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi ikisinin çarpımı tanjant x çarpı tanjant y'nin 1 olduğunu söyleyebilirim. Hemen küçük bir içler dışlar çarpımı yaptım. Tanjant x artı tanjant y eşittir 1 eksi ikisinin çarpımı tanjant x çarpı tanjant y. Sol tarafa atalım. Bakalım bizden istenen ifadeye benzeyecek mi? Tanjant y artı tanjant x çarpı tanjant y'nin 1 olduğunu söyleyebilirim. Peki bize sorulan neydi? Hemen tekrar yazalım. 1 artı tanjant x artı tanjant y artı ikisinin çarpımı tanjant x çarpı tanjant y bize soruluyordu. Peki biz dikkat ederseniz burayı kaç bulduk? Biz burayı 1 bulduk. O halde bizden istenen şu ifade 1 artı tanjant x çarpı 1 artı tanjant y'nin sonucunda 2 olduğunu söyleyebiliriz.